Merhaba çocuklar. Bugün bale ve modern dans dersimizde bale işleyeceğiz. Baledeki bir takım esneklik artıran hareketleri tekrar edeceğiz ve yenilerini öğreneceğiz. Siz de benim gibi bu şekilde oturarak dersi dinlemenizi istiyorum. Herkes oturduysa eğer şimdi hareketlerimize başlıyoruz. Hepiniz ayaklarınızı kelebek haline getirin. Burada ayaklarımı tutuyorum ee, ve dizlerimi kırmadan yere doğru e, sabitlemeye çalışıyorum. Gidebildiği yere kadar. Şuraların acıması çok normal. Bu hareketim kelebek, bu da kelebeğimin kanatları olsun. Ve şöyle de yana sallanabilirim. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Bu hareketimle kafamı yere doğru eğiyorum. Ayağıma doğru düzeliyorum. Tekrar kafamı ayağıma doğru eğiyorum ve düzeliyorum. Şimdi ayaklarımı uzattım. Parmak ucum dümdüz. Karşıyı gösteriyor. Şimdi kendime doğru çekiyorum. Tekrar uzatıyorum. Tekrar kendime doğru çekiyorum. Vücudum gergin. Tekrar uzattım. Şimdi ayaklarımı şu şekilde penguen gibi açıyorum. Düzeltiyorum. Şimdi ayağımı çektim kendime doğru. Parmak ucu yere bakıyor. İndirdim. Diğer ayağımı çekiyorum kendime doğru. Vücudum dimdik. Diğer ayağım yerde ve bunu da indiriyorum. Şimdi ikisini birden kendime doğru çekiyorum. Ayaklar yere değmiyor. Parmak ucu yere indiriyorum. Şimdi ayaklarımı açtım. Dümdüz. Önce çilek ayağıma doğru gideyim. Uzanıyorum. Neydi hareketim? Çilek ayağa giderken muz el yukarıda. Diğer muz ayağıma giderken çilek elim yukarıda. Dizlerimi burada asla kırmıyorum. Düzeldim. Tekrar devam edelim. Şimdi şöyle bir nefes alıyorum ve öne doğru gidiyorum. Düzeldim. Tekrar bir nefes aldım ve bütün gücümle öne doğru gidiyorum. Düzeldim. Bacaklarımı kapattım. Şöyle bir düzeliyorum ve kedi hareketimi yapıyorum. Vücudum dümdüz. Önce kendimi deve yapıyorum. Sırtımı dışarı çıkarıp kafamı aşağı eğiyorum. Sonra kedi oluyorum. Tekrar deve.
Kedi oluyorum ve düzeldim. Şimdi bir nefes alıyorum ve nefesle öne doğru gidiyorum.
Popoyu kaldırmıyorum. Ellerimle gidebildiğim kadar öne gittim. Kafam yerde. Sonra kendimi yavaşça geri çekiyorum.
Ve tekrar aynı hareketi, nefes aldım. Öne gittim.
Vücudum dimdik. Ve tekrardan
geldim. Son kez yapalım. Büyük bir nefes aldım ve öne doğru gittim.
Vücudumu esnetiyorum.
Yavaş yavaş geldim. Şimdi ayağa kalkıyorum. Bacaklarımı hafifçe açtım. Nefes aldım. Öne gittim. Öne doğru ilerliyorum, ilerliyorum, kaldım. Bacaklarım yerden kalkmıyor, dizlerim tamamen dümdüz, kırmıyorum. Şimdi aynı şekilde geri geri gidiyorum. Tekrar aynı hareketi yaptım, nefes aldım. Öne doğru gittim. Ellerimle ilerliyorum öne doğru. Dizlerimi kırmıyorum. Geldim, biraz bekledim. Tekrar geldiğim gibi geri gidiyorum. Şimdi oturdum. Yani daha iyi görebilmeniz için şöyle kendimi yan çeviriyorum. Yere yatıyorum. Ayaklarımı, kollarımı uzattım. Kendimi kalçamın üstüne kaldırıyorum. bir, iki, üç, iniyorum.
Tekrar
bir, iki, üç, iniyorum.
Bu harekete Süpermen hareketi de diyebiliriz.
Tekrar bir, iki, üç ve indim. Şimdi hepinizin bildiği sepet hareketimizi yapıyoruz. Ayaklarımı kaldırdım. Parmak ucundan tuttum. Çektim. İndirdim. Tekrar ve indirdim. Bu hareketleri siz de tekrar edip kaslarınızı daha da e, gevşetebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bale dersimizde bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.